Öncelikle herkesin bayramını kutluyorum. Tüm büyüklerimin ellerinden öpüyorum.
Sana da iyi bayramlar canım.
Benim bir açıklamam olacaktı. Birkaç gün önce gelmiştim.
Evet.
O zaman duygusal bir andı. O yüzden açıklama yapmak istemedim.
Evet.
Vazgeçtim zaten açıklama yapmaktan. İnsanlar merak etmişler bunu. Acaba şimdi ismini vermek istemiyorum.
Evet.
O kişiyle ilgili mi bir açıklama yapacak diye. O kişiyle ilgili bir açıklamam değildi.
Hı hı.
Bunu bilmeleri yeterli herkes.
O kişi kim, kimi kastetmişler?
Ya şimdi gittiği için ismini vermek istemiyorum. Şey olmasın, problem olmasın.
Problem olmaz. Hanife ile ilgili mi?
Yani.
Ha, insanlar Hanife için mi geldiğini zannetmişler?
Evet, evet, evet.
Tamam, senin açıklamanda onun için gelmedim.
Bu tabii.
Evet, onun için gelmedi.
Onun için gelmedi.
Evet, değişik herhalde insanlar yanılmış da olabilir.
Teşekkür ederim. Merak ediyorlar.
Merak ediyorlar tabii.
Ben de açıklama yapmayınca daha da merak etmeye başlamışlar. Ben bunu söylemek istedim.
Yanlış anlaşılmalar olmasın.
Yanlış anlaşılmasın. Evet.
Onlara mahal vermemek için Deniz'e teşekkür ederiz. Hanife için burada değil.
Rica ederim.
Yeni talipler, yeni adaylar bekliyor da herkes gibi. 0212 318 18 telefonumuz bütün adaylarımız için. Sizleri de buraya bekliyoruz efendim.